Merhaba arkadaşlar, Sana Bana Bilgi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizleri harika bir konudan bahsedeceğiz. Konumuz internetten para kazandıran uygulamalar listesi. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi internet üzerinden mobil uygulama işlemleriyle ek gelir elde edebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Google ödüllü anketler kazancı hızlı bir şekilde hemen telefonunuza Google ödüllü anketler uygulamasını indirerek kazanmaya başlayabilirsiniz. Burada çeşitli firmaların ve mağazaların anketleri yer alır. Hali hazırda ilk amaç doğru bir şekilde potansiyel kullanıcıların isteklerini öğrenmektir. Bununla birlikte yapacakları satış süreçleri ve reklam organizasyonlarını belirlemektir. Google uygulaması üzerinden ise sizler firmaların anketlerini doldurarak kredi kazanırsınız. Sonrasında paraya çevirerek gelir elde etmiş olursunuz. Hemen uygulamayı açarak bilgilerinizi girebilirsiniz. Ardından ise anket doldurma için uygun olup olmadığınızı anlayacak anketini sunuyor. Burada hangi anketlerin sizin için ideal olduğunu belirliyor. Sonrasında size yönelik anketleri getirerek doldurmanızı istiyor. Eğer mobil uygulama üzerinden para kazanmak istiyorsanız bu, en yüksek gelir oranına sahiptir. Sırada en dikkat çeken ikinci mobil uygulama var. Uygulamanın adı Postbe arkadaşlar. Eğer Instagram hesabınızda 500 ve üzeri takipçiye sahipseniz Postbe uygulamasını mutlaka indirmelisiniz. Burada farklı markaların postları yer alır ve hemen sizin para kazanmanızı sağlar. Bunu yapmak için ise para kazandıran uygulamalar listesindeki Postbe indirebilirsiniz. Hem App Store hem de Google Play üzerinden indirme sorunsuz gerçekleşiyor. Ardından buradaki postları fotoğraf ya da video olarak Instagram hesabınızdan paylaşıyorsunuz. Ardından etkileşim durumlarına göre kazanç elde edersiniz. Söz konusu kazançlarınızı ise banka hesap bilgilerinizi vererek alıyorsunuz.
Bir başka uygulama Yandex Toloka. Evet arkadaşlar, Toloka uygulamasını da bilmeniz önemli. Bu mobil uygulamayı indirerek çeşitli görevler yapabilir ve para kazanabilirsiniz. Hali hazırda Yandex ürünü olan bu uygulama, bilgisayarın hesaplamakta zorlandığı işlemleri insanları yaptırıyor. Farklı sitelere ait içerik ve görsel sorunların olup olmadığına bakarak bildirim yapıyorsunuz. Ayrıca ürünlerin arama motorlarına uygun olup olmadığını da kontrol ediyorsunuz. Panel üzerinden tüm işlemler hakkında sizlere bilgilendirme sunuyor.
Son olarak Sbakbook uygulamasına göz atalım. Çeşitli anketlerin yanı sıra video izleme ve müzik dinleyerek de para kazanmayı mümkün hale getirebilirsiniz.
Halihazırda anketlerin çok daha fazla sayıda olması büyük bir avantajdır. Bununla birlikte en iyi ücretli anket uygulaması unvanına sahip olan Sbakbook filmler ve alışveriş deneyimlerini konu alıyor. Politika ve TV programlarına yönelik anketlerinin sayısı da azımsanmayacak kadar çoktur. Spor, moda ya da müzik videolarını izleyerek de gelir elde edersiniz. Diğerlerine kıyasla çok daha geniş bir yapısı bulunur. Tahmini olarak aylık 800 Türk Lirası üzerinde bir gelirin sahibi olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olarak destek verebilirsiniz. Sana Bana Bilgi ile kalın.